Herkese merhabalar arkadaşlar. Karamel News kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten sizler için yine çok güzel, çok özel dizi setinden ve özel aşk hayatlarından olan fotoları bir arada toplayıp sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.